Bunu, bunu. Bakayım Alive. Hayır, o olmaz. İlk halkamız bu olacak. Şunu şöyle takayım. Yaşasın! Mavi, mavi. Ay. Bir bakayım. Evet Alive, çok doğru rengi seçmişsin. Hmm, yam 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 yam. <gasps> Alive, o yemek değil. Sakın yeme. Ver onu bana. <laughs> Hayır, yemek istiyorum. Yam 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 yam. Alive, ver onu bana. O yemek değil ki, oyuncak bu. Hah, kurtardım. Ay, bunu kurtarabildim. Bunu da takayım şuraya. Hmm, piramidimiz çok güzel oluyor. Nyam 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 nyam.
Alive, Niloya ne yapıyorsunuz? Merhaba, benim adım Alisa.
Alive, bu yenmez. Bu oyuncak. Bu oyuncağın yeri burası. Bu sarı halkayı buraya takayım. Oley. Hmm, nyam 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 nyam.
Alive, sen gene mi yiyorsun? Ver bakayım, bunu ben yerine takayım. Sana da başka bir şey buluruz.
Wow, bütün piramidi yaptık ama ufak bir detay kaldı. İşte bu. Bunu da en tepesine koyalım.
Niloya, Alive, biz piramidimizi bitirdik. Şimdi de madem Alive yemek yemek istiyor, o zaman oyun hamurundan piramit pasta yapalım. İşte mutfaktayız ve piramit pasta yapacağız.
Pasta, pasta. Rengarenk pasta fikri muhteşem.
Bu bizim pastamızın en alt katmanı olacak. Şimdi pasta tabağımızı alalım ve ilk katmanımıza koyalım.
Ben de bu rengi yapmak istiyorum. Hmm, hazırladım.
İkinci kat da hazır. Şimdi de sıra bende.
Oh, Alive, sen de mi hamur hazırladın? Aferin sana. Hadi gel biraz da oklavayla bir şeyler yapalım buna.
Hamur, hamur. Ve pastayı bitirdik.
Bir bakayım Niloya. Oh, pasta çok güzel olmuş ama daha bitmedi. Süslemesini yapacağız. İşte şimdi pastamız hazır.
Pasta, pasta. Hmm, pasta çok lezzetli görünüyor. Yesek mi acaba?
Ben her şeyi hazırladım bile Niloya. İşte çayımız ve tabaklarımız. Çayları da koyalım. Şimdi pastayı kesiyoruz. Artık yiyebiliriz. Niloya senin pastan da burada. Artık yiyebiliriz. Herkese afiyet olsun.
Bir bakayım tadına. Yum, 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 yum. Çok lezzetli.
Alive hadi gel bakalım, ben de sana yedireyim.
Yum, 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 yum.
Hmm, ben de bunun tadına bir bakayım. Nüm nüm nüm. Hmm, gerçekten çok lezzetli olmuş. Biz bugün Niloya ve Alive ile çok lezzetli bir pasta yaptık. Hem yemek yedik hem de çok eğlendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs> Yemek. <laughs> Alive, ne yaptın sen? Böyle olmaz ki. <laughs> Yemek yapıyorum. Alive, saçın, başın, ayakların her şey hamur olmuş.
Merhaba, benim adım Alisa. Niloya, Alive, bu sesler de ne böyle? Neden kavga ediyorsunuz?
Alisa, ben kek yapacaktım ama Alive hamuru her yere bulaştırdı. Kek yapıyoruz.
Niloya haklısın ama Alive şu anda çok küçük ve ona bazı şeyleri öğretmek ve anlatmak lazım.
O zaman gidip oyuncak oynasın, mutfakta çalışmasın. Kek, kek.
Hayır Niloya, Alive de mutfakta bir şeyler yapabilir ama bunun için özel oyuncaklar var.
Öf, her yer batmış.
Evet, Niloya birazcık batmış. Bunların her şeyi toparlayıp ellerimizi yıkayıp oyuncaklarla oynayabiliriz. Hadi gel bakalım Alive, ellerimizi yıkayalım.
Ben de ellerimi yıkayayım.
Ellerinizi yıkadığınıza göre artık bu oyuncakla oynayabiliriz.
<laughs> Oyuncak.
Evet, oyuncağımızı açalım.
Hmm, çok lezzetli görünüyorlar.
Şimdi bu oyuncağı dağıtalım ki Alive baştan toplasın. Şimdi Alive bunları toplayacaksın.
Ee, oyuncak.
Alive bak şimdi burada şekiller var. Her şekil burada da var.
Bu kare. Kare burada var. Yaptım, yaptım.
Bir bakayım. Evet, Alive bir tane keki toplamış. Aferin sana.
Ee, çok eğlenceli. Bu yıldız. Yıldız buraya.
Aferin sana Alive. Sen bunlarla oyna. Biz de Niloya ile başka kekleri yapacağız.
Oley! Hadi şimdi ben de yapmaya başlayayım.
Hamurumuzu alalım ve kekimizin içine koyalım.
İkinci keki mavi yapalım.
Tamam Niloya, o zaman bu keki de mavi yapalım.
Ben de pembe keki yapayım. Bu ne? Bu kalp. Kalp buraya.
Şimdi de keklerimizin tepesine hazırlayalım. Bunlar da hazır. Artık keklerimizi fırına koyabiliriz.
Keki yiyeceğiz, keki yiyeceğiz.
Keklerimizi alıp fırına atalım.
Alive, aferin sana. Sadece iki tane kekin kalmış. Hadi onları da hemen toplayalım.
Bu buranın. Oley, yaptım yaptım.
Bu da buranın keki. Şimdi de kekleri tepsiye koyalım ama buradaki şekillere göre.
Şu mavi keki ben koymak istiyorum. Bu ne? Kare, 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 kare burada.
Bakalım, bu da kalp. Kalp neresi? Burası.
Üçgen, üçgen burada.
Alive, senin keklerin hazır.
<laughs> Evet, hazır.
Ah, bizim kekler de hazır gibi kokuyor. Kekler olmuş. Bu kek de hazır.
Nyam nyam nyam, kekler çok lezzetli görünüyor.
Haklısın Niloya, çok lezzetli görünüyor. Alive, gel bakalım senin önlüğünü takalım. Al bakalım Niloya, dene bakalım.
Nyam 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 nyam.
Alive, bu da senin kekin.
Nyam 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 nyam.
Ben de bu keki yiyeyim. Yum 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 yum. Hmm, gerçekten çok lezzetli olmuş. Seninle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.